Evet arkadaşlar, piyasa arayüzü yaptıktan sonra herkese tekrardan günaydın diyorum. Karşımızda bir BIST yüz grafiği var. Gördüğünüz gibi şu noktalar altmış dört bin seviyeleri. altmış dört bin seviyelerinde e, dip oluşumu var mı gibi gözüküyor. Sorunun cevabı var mı yok mu? Bence altmış dört binlerde biraz daha destek seviyesi kuvvetleniyor gibi gözüküyor. Yukarı doğru e, altmış sekiz bin beş yüz önemli. altmış sekiz bin beş yüzden sonra yetmiş bir bin dört yüz var. Bu iki nokta kırılırsa yukarı doğru yetmiş beş bin seviyesine kadar sıkış, çıkış sağlanabilir. Görüldüğü gibi hareketli ortalamalarda bir sıkışma var. Şuradaki hareketli ortalama da bir direnç konumunda altmış dokuz bin seviyesi. Bu ortalamalarda biraz daha sıkışma olursa ve para girişi devam ettiği sürece BIST yüz endeksinin grafiği yukarı yönlü hareketine devam edecek. Önemli destek noktaları dediğim gibi altmış sekiz bin beş yüz, yetmiş bir bin dört yüz, hedef noktası yetmiş beş bin. Aşağıda da stop loss seviyesi önemli destek noktamız altmış dört bin seviyeleri. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.